Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi ve sizlerle, e, sizlerin karşısında ne videosu çekiyoruz Diana? Arkadaşlar bugün e, ne çekiyoruz bu arada? Çekiyoruz ya bunlar, ha, doğru. Yani unutkanlıkta başladı kanka artık bende. Olabilir olabilir yani onlar normal. Arkadaşlar biz bugün pasta yapıyoruz. Evet yani bugün benim canım çok pasta istedi. Evet arkadaşlar Diana'nın canı yani bugün çok pasta. Bugün işte Diana'lar işte e, birkaç gün bize kalacaklar işte. Evet işte yani arkadaşlar bize kalıyorlar yani böyle. Böyle birlikte falan filan böyle vakit geçiriyoruz. Evet arkadaşlar yani öyle işte. Bugün dedi ki yani Diana benim canım çok çilekli pasta istedi dedi. Böyle dedik tamam yani yapalım yani çilekli pasta nedir ki kankam dedim yani çilekli pasta yani sana kurban olsun <laughs> dedim yani evet <laughs> dedim. Yani arkadaşlar yapıyoruz işte yani bugün. Arkadaşlar bu arada yani e, şu anda geç açıyorum ama Diana yani arkadaşlar hamile. Evet arkadaşlar hamileyim ben. Evet arkadaşlar Diana e, hamile arkadaşlar. Daha cinsiyeti belli değil kanka. Sen ne hissediyorsun bu arada yani kanka? Bilmiyorum yani kanka sen ne hissediyorsun? Arkadaşlar burada sen, siz Diana ile nasıl kanka oldunuz? Arkadaşlar biz takipçi videosundan sonra arkadaşlar Diana ile yani kanka olduk. Takipçim diye böyle arkadaşlar böyle e, karşılaştık sonra kanka olduk. Yani değil mi kankacığım? Evet bu arada. Evet arkadaşlar bu arada yani çocuklar ne alaka derseniz bu arada arkadaşlar çocuklar yani böyle pasta yapacaklar. Biz yapmak istiyoruz dediler. Evet arkadaşlar biz bizim ne eksiğimiz var yani. Evet arkadaşlar yani biz yapacağız pasta. Yani biz de çikolatalı yapacağız değil mi Aydan? Evet evet bir de çikolatalı yapacağız. Evet yani değil mi anne? Evet kızım evet. Evet arkadaşlar o zaman yani daha fazla uzatmadan yani videomuza geçelim. Başta kamera arkasında David ile yani e, Brandon var. Evet var. Burada e, biraz çok evet çocuklar size başla. Anne biz ne, ne yapıyoruz ya? Evet anne biz başta ne yapacağız ya biz bir şey bilmiyoruz ki anne. Yani tamam neyse başlayalım biz. Otur Diana bakalım. Ya biz böyle pasta yapmayı biliyoruz diye geldik yani. Ne yapacağız biz değilsi? Ne bileyim Aydan ya. Ne yapacağız hakikaten ya biz? Bilmiyorum valla. Anne ilk başta ne koyuyoruz bu arada? Kızım bilmiyor musun? Yo anne yani ben biliyorum yani öylesine dedim. Yumurtayı kıracaksın. Tamam anne biliyorum. Ben ben böyle gece kek yapmışım. Neyse gel bakalım ne yapıyor. Yaparız biz ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz Diana? Evet, başlayalım bu arada. Evet, şimdi arkadaşlar yumurta kırmakla başlayalım. Burada yani iki tane kıralım değil mi? Evet evet. Tüm atıyor, tüm atıyorduk arkadaşlar. Evet, yumurtamızı koyduk içine. Ondan sonra Diana'cığım şekeri uzatır mısın Diana'cığım? Tabii ki uzatırım kanka ya. Uzatırım. Al kanka. Hı. Sağ ol kankacığım, evet. Bu arada Diana yani sen çocuğu yani kız mı yoksa erkek mi hissediyorsun? Yani çocuğunu yani hissedersin. Ben de kız hissetmiştim. Aden yani böyle kız oldu. Birazcık şeker koyalım bu arada. Yani kanka bilmiyorum ama yani ben sanki yine kız hissediyorum. Bilmiyorum. Yani sanki yine böyle kız olacakmış gibi hissediyorum. Ya değil mi? Sen ne hissediyorsun bu arada? Bilmiyorum, ben erkek hissediyorum bu arada. Ya ben de erkek hissediyorum bu arada. Ben yani sen de mi erkek hissediyorsun? Evet evet ben de erkek hissediyorum. Yani ben de erkek hissediyorum kanka bu arada. Ha, ben de erkek hissediyorum. Bu arada arkadaşlar kamera arkasında Brandy ve Davut var. Ben de bu arada ben de kız hissediyorum bence yani. Ne oluyor orada, benim kardeşim hakkında mı konuşuluyor? Aa doğru yani senin kardeşin olacaktı değil mi? Evet, kardeşim olacaktı. Peki sen hiç kıskanmıyor musun? Yani açıkçası şu an birazcık kıskanıyorum. Bekle yumurtayı da koyalım. Yani açıkçası birazcık kıskanıyorum. Niye ki? Ya şimdiden yani şimdiden başladılar, sen büyüyorsun. Yani emzik takamazsın falan filan diye. Yani şimdiden beni böyle büyüttüler yani. Olsun ya, kardeşine ben çok iyi vakit geçirirsin. Her arkadaşlar şimdi ben de çırpıyorum bu arada. Yani ben bu arada çocuğu yani ben bu arada kız hissediyorum bence yani yine kız olur. Ya bence de kanka yani. Evet o zaman çırpalım bu arada yani şekerli yumurtamızı bir güzel. Evet çırpıyoruz. Evet çırpalım çırpalım çırpalım. Evet çırpıyoruz çok güzel. Güzel. Ha, çok güzel olacak. Bu arada çok güzel olacak yani biraz önce yemek istiyorum ben. Merak etme yani direkt yiyeceksin yani böyle merak etme yani merak etme. Yiyeceksiniz. Ya biz de iş yani biz geldik de buraya. Yapamıyoruz ki. Ya anne işiniz bittikten sonra bize yardımcı oluyor musunuz? Evet oluyor musunuz? Oluruz oluruz biz bitirelim bir. Evet arkadaşlar şimdi yani yapıyoruz. Bu arada yani ben kız hissediyorum bence. Net yani kız. Bilmiyorum ki ben de yani. Bana da kız gibi geliyor. Yok ya bence bu sefer erkek olacak. <laughs> Bilmiyorum Davut da. İnşallah yani bir oğlun olur yani. Erkek olması bu arada isteyeceğim yani. Sağlıklı da olsun bu arada. Bu arada karıştırayım da yani sağlıklı olsun yani ama bir oğlum böyle bir kızın olsun daha iyi olur. Yani ama kız olsa bu arada yani kız çocuklarını ben çok severim. Evet o zaman karıştıralım. Şimdi içine ne koyuyoruz? Süt. Evet süt. Koy bakalım. Hı. Evet koyduk. Bir güzel karıştıralım. Evet.
Şimdi ne koyacağız? Bu arada puan vereceksiniz yani David ve Brandon. Evet yani puan vermeniz, vermeniz gerekiyor bu arada. Şimdi yapalım. Yani ilk başta bizim pastamızı yapalım. Tamam arkadaşlar biz şimdi gidelim bir onun pastasını yapalım. Bırak bakalım. Evet gelin bakalım ne istiyorsunuz? Yumurtanızı koymuşsunuz. Şimdi şekerinizi koyun. Siz çırpın bakalım. Hmm, çırpın bakalım. Tamam anne çırp yok. Şöyle çikolatanızı da koyun. Sonra yine çırpın. Tamam anne çırpıyorum ben. Emziğim çırp çırpıyorum. Süt koy. Hı, tamam anne. Arkadaşlar böyle <laughs> olmayacak bu arada. Ee, arkadaşlar e, biz hemen yani hemen e, keklerini yapalım. E, biz kendi kekimize devam edelim. Evet arkadaşlar çünkü bu iş böyle olmayacak. Evet. Tamam e, arkadaşlar şimdi onun kekini yapalım yani. Arkadaşlar bu arada yani çocukların kekini yaptık. Yani çocuklar gitti bize oturalım bu arada. Şimdi biz başlayalım bu arada yani. Arkadaşlar bu arada yani çocukların kekini yapana kadar hava yani güneş battı. Akşam olmasın inşallah Daisy. Daisy diyorum ya. Diana. Yok yok ya olmaz. Olmaz ya. Bu arada ışık da ayarlayayım. Ya burada yani kamera arkasında ben bir göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar kamera arkası. <laughs> Bakın yani kamera arkası arkadaşlar bu arada. Evet şimdi ne koyuyoruz? Bonibon koyalım içine. Ha. Karıştıralım. Çıkacağız. Şimdi çikolata koyalım bu arada. Hı, çikolatamızı da koyduk. Karıştıralım bu arada. <laughs> Şimdi birazcık e, sorular falan filan yapalım. Şimdi siz nasıl tanıştınız derseniz arkadaşlar. E, ne birazcık sen çırpacağız ya. Hep ben kırıp çırpıyorum Diana. Tamam ben çırparım. Yani şimdi biz takipçim videosundan sonra yani Daisy ile böyle görüşüyorduk yani arkadaşlar. E, Diana'yla. Valla Daisy Daisy diye diye yani çocuğuna sana Daisy diyorum artık Diana. Olsun olsun kanka olsun. Evet olsun. Ee, arkadaşlar yani öyle yani. Ondan sonra konuştuk yani. A V M'de falan sonra gezdik yani. Sonra sen David'le Brandon biz gelene kadar çok yani böyle arkadaş olmuşlar. Çocuklar böyle kaynaşmış. Yani sonra birkaç gün daha görüştük. Ben sonra kanka olduk değil mi? Evet arkadaşlar bu arada güneş çok güzel gözüküyor. Bayıldım bu arada. Arkadaşlar şimdi şey yapalım evet. Yapalım bakalım. Olmuyor. Ne oldu be? Hı. Olmuyor. Alamıyorum. Valla çırpıcı elime alamıyorum. Çıkayım. Arkadaşlar yani Diana niye e, şef kıyafet giymedi derseniz. Ya anlatma kanka ya anlatma. Anlatma kanka ya anlatma. Yok yok anlatacağım arkadaşlar. Çok komik. Ya anlatma kanka ya. Arkadaşlar şimdi biz böyle iki tane yani almıştık tamam mı yani. Böyle şef kıyafetini almıştık böyle iki tane. Ya kanka anlatmasana. Anlatıyorum kanka. Ee, yani böyle almıştık yani. Sonra arkadaşlar Diana giremedi içine. Ya ne yapayım kanka yani göbeğim çıktı ne yapayım. <laughs> Yani çok komik arkadaşlar ama olsun bu arada. Ya kanka sen bir yani sen de bir böyle göbeğin çıksın, yani sen bir hamile kal demezsin görürüm. Kanka yok yani ben çocuk falan düşünmüyorum. Kankacığım çok sağ ol yani. Zaten bana yani adan canavarı yeter yani kanka. Evet kanka ya bunu onu boş ver de hadi de pasımıza geçelim. Tamam kanka. Ya kanka ben şunu tutamıyorum, şu çırpıcı ha. Çırpayım bu arada. Bakayım bir tadına bakayım mı kanka? Bak kanka. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Çok güzel olmuş. Vallahi çok beğendim bu arada. Yani ellerime sağlık. <gasps> Arkadaşlar fıstık ezmesini unutmuşuz. Brandon efendim. Ya oradan bir koşu fıstık ezmesini alabilir miyim? Tabii tabii gidip alırım. Evet arkadaşlar gitsin. Alsın gelsin yani bir koşu. Evet arkadaşlar o sırada kanka böyle yani cinsiyet partisi yapmayı düşünüyor mu? Tabii ki yani yapacağım yani çocuğuma cinsiyet partisi. Tabii sen şey yapmış mıydın e, Daisy'ye? Onu da yapmıştım. Ben de Aden'i yapmıştım. Çok heyecanlıydı valla kanka ya. Ben yine geleceğim. Tabii kanka ya sen bizim onur konuğumuzsun. Aynen Adela ya sen bizim onur konuğumuzsun. Gelmen lazım. Evet gelmem lazım. Yani çocuğun teyzesi olaraktan gelmem lazım. Değil mi kanka? Evet kankaya gelmen lazım. Ben de geldim bu arada. Çok hızlı geldim ya. Tabii gelirim. Tamam. Koyuyorum içine. Kanka çok hızlı koydun ya. Ne yapayım kanka? Yani tören mi yapayım koymak için? Çırpayım bu arada. Hani ha. Arkadaşlar bu arada yani kek yaparken biz böyle biraz sohbet edelim. Bu arada arkadaşlar yani evet ne gecesi falan filan da biliyoruz biz bu akşam. Öyle arkadaşlar öyle yani. Evet bu arada. Arkadaşlar şimdi bu kek yani oldu arkadaşlar. Biz şimdi gidelim yani bunu fırına atalım. Evet çıkalım bu arada yani gidelim fırına doğru çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkalım bu arada arkadaşlar yani üstümüzü değişmeden bu arada yani tadıma gelecekler yani. Tadım yani olmazsa olmaz tabii biz tadına bakacağız yani. Bu arada çocukların kekini yani biz yaptık da yani onlar yaptı. Aynen aynen kanka yani onlar yaptı onlar yaptı. Ya ben tabii onlar yaptı tabii tabii. Evet onlar yaptı yani. <laughs> Her neyse arkadaşlar şimdi biz yani e, gidelim bakalım arkadaşlar bir. Yani arkadaşlar biz bir yani bunu fırına yani ne lafı uzatıyorsun Adela yani. Gidiyorum. Aynen kanka lafı bu arada çok uzattın. Aynen yani. Gidiyoruz ya fırına ondan sonra kamerayı açıyoruz. Evet. Arkadaşlar biz şimdi böyle pastamızı yaptık. Bekle de yani bekle Diana göstereyim. Ay çıkmıyor Diana yardım et. Heh, çıktı. Arkadaşlar var ya müthiş oldu var ya arkadaşlar. Yani bakmak için şu an sabırsızım. Biliyor musun ben de kanka yani tadına bakmak için şu anda var ya böyle ağzımın suları akıyor. Evet arkadaşlar böyle, e, böyle pastayı koyuyor yani kızlar böyle kendi pastalarını yaptılar yediler. Aslında ona göre küçük bir şeydi. Evet. Evet arkadaşlar şimdi o zaman tadıma geçin bakalım. Oturun bakalım. Yani biz ya burada biz de yani tadına bakmadık. Evet arkadaşlar şimdi biz çekelim sizi yani. Bakın bakalım tadına. Nasılmış. Tabi bakıyorum hemen.
E bekle kanka ya, çatalı ha. Şimdi alıyorum. Bekleyin. Alıyorum. Oha, mükemmel bir şey. <gasps> Bayıldım bayıl. Ay ben niye bayılıyorum ben? <gasps> Bekle ben bir tadına bakayım. Oha çok güzel. <gasps> Yiyeceğim tekrar lan ben bunu. Oha çok güzel. Bizim de alabilir miyiz? Tabii kameradan sonra. Bekle, bekle kanka ya, bize bakalım hemen bir ya. Ben de canım çekti ya. Bekle kankacığım, bize bakalım. Yani yiyin bakın, yani mükemmel bir şey bu arada yani. Biz bayıldık. Bekleyin bize bakalım. Gel bakalım canımcığım, bir tadına bakayım ben. Ben de bakayım. Oha yeminle var ya, abarttığınız kadar varmış bu arada. Oha kanka gerçekten yani mü- mükemmel olmuş. Bak yani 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 karıcığım sen bu işi biliyorsun. Evet siz bu işi biliyorsunuz. Evet yani harika olmuş bu arada. Bekleyeceğim arkadaşlar, bu ne mükemmellik ya. Oha ben buna bayıldım. Bayıldım gerçekten de. Arkadaşlar yani yapın yani yapın. Yani ben yaptım diye demiyorum ama arkadaşlar yani mükemmel olmuş. Yani miko arkadaşlar. Yapın yani, mutlu sonla bitiyor. Bu arada yani yani bunlar ya e, <laughs> bu arada yani Brandon ve David yani e, yani şu anda kamera bittikten sonra direkt saldıracaklar yani, zortular. Kendini ben de bu arada kendimi zorturum. Yani ben diyetteyim yani, çok yemeyeceğim yani bir dilim yani yemek için ben de kendimi zorturum ama yemeyeceğim. Evet yemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Ee, yani gerçekten de mükemmel olmuştu var ya. Yani biz yaparız, yaparız ama yani mükemmel olmaz mı? Yani Diana doğru diyorsun kanka. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geldik. Bu arada arkadakiler yani bazen yani büyüsüne kapalı arkadaşlar. Burada yani hepinizi çok öpüyorum arkadaşlar. Bu arada yani hep, hepinize bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.